Pırıl pırıl bir yeşil kent mümkün. yirmi bir Eylül Dünya Temizlik Günü'nde başlattığımız Avcılar Temizlik Hareketi ile Yeşilkent mahallemizdeki boş arazileri, caddeleri ve sokakları temizledik. Ahilerimizin dayanışma ruhunu Avcılar'da yaşatıyoruz. Avcılar Esnaf ve Sanatkarlar Derneğimizin bu yıl ilçemizde sekizinci defa düzenlediği Ahilik Haftası kutlamalarına ev sahipliği yaptık. Avcılarımızın güzelliğine hayran kalmamak elde değil. Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında Marmara Denizi'ne açıldık. Avcılar'da çocuklar için harika bir hafta sonuydu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile oyun her yerde dedik, minik yıldızlarımıza şenlik yaptık. Çocuğunu sünnet ettirmek isteyen ailelerin yanındayız. Hastanelerle anlaşarak iki yüz doksan altı çocuğumuzun sünnet olmasını sağladık. Bir de onlara eğlenceli bir sünnet şöleni organize ettik. Dereceye giren bir sporcu varsa o da Avcılar'dadır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Maltepe Ulugazi Yağlı Güreşlerinde Avcılar Spor Kulübü sporcumuz Yunus Acet dereceye girdi. Her anımız Alzheimer'a karşı fark yaratabilir. Alzheimer'dan korunmak ve ilerleyen yaşlarımızda sağlıklı kalabilmek için Türkiye Alzheimer Derneği Başkanı Profesör Doktor Başar Bilgiç'in katılımlarıyla bilimsel bilgi ve deneyimlerin paylaşıldığı semineri düzenledik. Boğaziçi vapur gezilerimiz başladı. Tüm kadın komşularımızla İstanbul Boğazı'nın eşsiz maviliğinde huzur bulurken bir yandan da bu kadim şehrin tarihi ve doğal güzelliklerini keşfettik.